Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için orijinal yayınları A Y T Matematik kitabından güzel bir türev sorusu seçtim. Türevin maksimum minimum problemleriyle alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen hemen her yıl karşımıza maksimum minimum problemlerinden bir soru geliyor. Geçen sene bir roket sorumuz vardı. Hatta bu çözeceğim soru da arkadaşlar iki bin on sekizde çıkmış bir sorunun uyarlanmasıdır. Yani son yıllarda çıkmış sorulara bakarsak zaten bize fonksiyonu vermeyip de biraz hikayeleştirip olay arkadaşlar fonksiyonu kendimizin oluşturmasını istiyorlar. O tarz sorular soruyorlar. Yani fonksiyonu oluşturduktan sonra da maksimum minimum problemlerinde temel mantık şudur. Arkadaşlar bir fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarında birinci türev sıfıra eşittir. Yani ben eğer fonksiyonun grafiğini biliyorsam şöyle maksimum noktasında da minimum noktasında da çizmiş olduğum teğetler x eksenine paralel olacağından tam bu noktalarda arkadaşlar birinci türevim sıfıra eşit olacaktır. İşte bu noktalar maksimum minimum noktalar olduğu için maksimum minimum problemleri de buradan çözüyoruz. Fonksiyonu oluşturuyoruz. Fonksiyonu oluşturduktan sonra arkadaşlar birinci türevini sıfıra eşitliyoruz. Birinci türevini sıfır yapan noktada benim ifadem, benden istenen ifade maksimum ya da minimum değerini alıyor arkadaşlar. Yani bu mantığı oturtabilirsek maksimum minimum problemlerini de çok rahat bir şekilde çözebiliriz zaten. Hemen soruya geçiyorum. Orijinal T V'nin bir dijital film platformuna ayda on iki T L ödeyen sekiz yüz abonesi vardır. Yapılan abone arttırma anketleri sonunda aylık abone fiyatlarından her sıfır nokta beş T L indirim için elli tane yeni abone artışı olacağı sonucuna varılmıştır. Buna göre dijital film platformu gelirinin en büyük olduğu ay aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle bir fiyat bilgisi, bir de abone artışına bakalım. Şimdi fiyatım on iki T L iken sekiz yüz tane abonem var. Şöyle yaptım. Fiyat on bir buçuk T L olduğu zaman arkadaşlar elli abone arttırdım. sekiz yüz elli abone olmuş oldu. Fiyat on bir T L olduğu zaman arkadaşlar abone sayısı dokuz yüz olmuş oldu. Şimdi benim buradaki gelirim önemli. Geliri nasıl hesaplarım? Kişi başı on iki T L ödeyecek ve sekiz yüz kişi var arkadaşlar. Toplam geliri nasıl hesaplıyorum? on iki T L ile sekiz yüzü çarparak hesaplıyorum. Şimdi burada on iki T L iken sekiz yüz kişi vardı. Çarptım arkadaşlar, bir fiyat çıktı. on bir buçuk T L iken sekiz yüz elli kişi olacakmış. Çarpıyorum, yine bir fiyat çıkıyor. Yani bu fiyatım sürekli artabilir tabi. Ama belli bir yerden sonra arkadaşlar arttıktan sonra azalışa geçecektir. Yani orada bir geçiş noktası var. Yani bir tepe noktası var. Yani bir maksimum noktası var. İşte biz o noktayı arıyoruz. Onu da arkadaşlar gelir fonksiyonunu oluşturarak bulabiliriz. Yani şöyle yapacağım. Diyelim ki x ay sonra ne kadar bir indirim yapmış oldum. Her ay sıfır nokta beş T L indirim yaptıysam x ay sonra bu platformun fiyatı ne kadar olacaktır onu hesaplayalım. on iki eksi arkadaşlar. Her ayda sıfır nokta beş T L indirim olacağı için eksi yaptım. on iki eksi bir bölü iki x yapalım. sıfır nokta beş yerine bir bölü iki yazdım. Fiyatım on iki eksi bir bölü iki x olduğu zaman abone sayısı arkadaşlar sekiz yüz artı her ay elli kişi artmıştı. sekiz yüz artı elli x olmuş oldu. Şimdi ben fonksiyonu bulmuş oldum. Fonksiyonu nasıl buldum arkadaşlar? Fx diyelim. Bu benim arkadaşlar gelir fonksiyonum olsun. Fiyatla abone sayısını çarparak bulacağım. Yani on iki eksi bir bölü iki x Çarpı sekiz yüz artı elli x oldu. Şimdi bu fonksiyonu bulduktan sonra bu fonksiyonun maksimum minimum değerini bulurken türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. En büyük değerini sorduğu için alalım türevini arkadaşlar. F'in türevinde x'i alıyorum. Şimdi çarpım türevini uygulayacağım. Birincinin türevi eksi bir bölü iki çarpı ikinci sekiz yüz artı elli x oldu. Artı birinciyi aynen yazıyorum. on iki eksi bir bölü iki x çarpı ikincinin türevini elde etmiş oldum. Şimdi bunu düzenleyip sıfıra eşitleyeceğim arkadaşlar. Eksi bir bölü iki içeri dağıtırsam eksi dört yüz eksi yirmi beş x oldu. Burada elli içeri dağıtırsam arkadaşlar artı altı yüz eksi yirmi beş x oldu. Bunu da sıfıra eşitlersem hemen düzenliyorum bakın. Eksi elli x'i karşıya atınca elli x eşittir iki yüz oldu. Her tarafı elliye bölünce de x arkadaşlar dört gelmiş oldu. Yani dördüncü ayda indirim yaptığım dördüncü ayda arkadaşlar nereden başladığımı bilmiyorum. Ocak ayından başladığını söylemiş zaten. Ocak ayından başladıysam arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında ben arkadaşlar maksimum geliri elde etmişim diyebilirim. Hatta soruyu şöyle de sorabilirlerdi. Yani maksimum olabilmesi için fiyatın ne kadar olması gerektiğini sorabilirlerdi. O zaman da bu x'i getirip burada yerine yazarsam on iki eksi ikiden on T L olduğu zaman fiyat arkadaşlar maksimum gelir elde ediyorum. Abone sayısı kaç olduğunda diye de sorabilirdi arkadaşlar. O zaman dördü getirip burada yerine yazarsam abone sayısı da bin olduğu zaman yine arkadaşlar maksimum geliri elde ediyorum diyebilirdim. Güzel bir soruydu. Zaten çıkmış sorunun hemen hemen aynısıydı arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.